Herkese merhabalar. Bugün hızlıca bir video çekmek istedim. Böyle benim soru cevap videolarım var biliyorsunuz. Biraz daha pratik videolar bunlar. Sizin için niyetim şuydu. E, kartlarınızı çekmiş bulundum. Telefonum çaldı, annem aradı filan. Video kesildi. Hiçbir daha çekmiyorum. Ne yapmalıyım? Sıkıldığınız, sıkıştığınız, canınızı sıkan durum her neyse veya canınız sıkılmadı. Ben biraz daha böyle destek videosu gibi olsun istiyorum zaman zaman. Çıkmazda olduğunuzda vesaire ama diyelim ki işte karşı tarafa ben adım atsam mı sorusu için de niyet edebilirsiniz. Böyle bir şeyler bakalım. Tamam mı? Ne yapmalıyım dediğiniz noktada. Hızlı bir video olacak, haberiniz olsun. Ağdalı ağdalı anlatmayacağım bu videoyu. Ee, şunu açmak istiyorum. Şimdi bir kere arkadaşlar burada bir ayrılık teması olabilir. Bir yerden uzaklaştığınız, işte bir takım enerjilerin soğuduğu, e, mecburen gitmeniz gereken, e, işte bir yerden ayrılmanız gereken durumlar olabilir, tamam mı? İlla bir partner ayrılığı değil ama uzaklaşmanız gereken bir, bir şeyler var burada. Bazılarınız için iş olabilir, bazıları için bir arkadaş grubu olabilir vesaire vesaire. Burada size şunu söylüyor öncelikle. Kendinize inanın. Burada bazılarınızın işten ayrılma potansiyeli de var, onu da söyleyeyim. Yani işten ayrılmış veya iş değiştirmek isteyen arkadaşlarım olabilir. Burada yeni bir kısmet, yani kısmetten kastım yeni bir iş, yeni bir şans aramak için işbirliği zamanı diyor. Burada insanlardan destek almak, belki çevrenizden destek almak, network'ten destek almak gibi durumlara bir bakın diyebilirim. Bir de arkadaşlar burada ne yapmam gerekiyor dediğimiz konu her neyse şöyle söyleyeceğim. Ee, yavaş hareket edin lütfen. Bir anlık tavırla, bir anlık fevri duruşla değil de e, daha böyle yavaş, daha sağlam hareket edin, olur mu? Bakın meditasyon yap diyor. Özellikle ben şunu söyleyeceğim. Bu desteğe çekilmiş, bu videoya çekilmiş tıklayan ve eğer diyorsanız ki evet ben doğru, bana uyumlu geldi derseniz özellikle siz daha çok da dinleyin. Burada meditasyon yapın diyor. Çünkü e, burada kendinize inanmakla ilgili bir sıkıntınız olabilir bazılarınızın. Hani böyle başarabilir miyim, yapabilir miyim, değer miyim, hak eder miyim gibi gibi endişeleriniz varsa lütfen e, meditasyon yapın. Çünkü zamanla aslında zihnin oyununa ne kadar düştüğünüzün farkına varacaksınız. Bu bir. İkincisi bakın meditasyon, dua, dua edin. E, astrolojik e, tarihler gibi video paylaşmıştım. Mayıs ayı çok kıymetli bir ay oldu. Lütfen dinleyin oradaki tarihleri, zamanları. Dua edin. Bunun zamanında yoktur, ayrı konu da. E, içinizdekileri dökün.
Sevgi yolla ve sevgi enerjisinde kalın arkadaşlar. Yani burada bir şeye kızdık, hararetlendik, tamam, fevri davranmadan, yavaş hareket ederek, düşünerek, taşınarak lütfen davranın. Benim size tavsiyelerim bunlar. Ee, kartların tavsiyeleri tabii ki. Meditasyon, doğa ve sevgi enerjisinde kalmak da iyi gelecek diye düşünüyorum. Böyle. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.